Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ETS2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. ETS2'ye yeni bir aracımız geldi arkadaşlar. Aracımız DAF XD. Hemen şöyle bir kısa bir şekilde sizlere göstereyim. Sizler de oyunu güncelleyip deneyebilirsiniz. Şöyle şuradan DAF galerisine geçemiyorum ama bu çevrim çalarsak görünür. Evet arkadaşlar, DAF XD Gaycap diye geçiyor. Şöyle üst modelleri de var. Şöyle biz en sona doğru gelelim. Aynen. Aracımız bu arkadaşlar. Şöyle kısa bir şekilde gösterelim. Aynen. Bu şekilde kabin bölümünü böyle ayarlayabiliyorsunuz. Şasi çok fazla yok. Yani bu şekilde modelleri var. <clears throat> Hani normalde kaç çarpı 2 olduğunu yazardı burada ama burada bu şekilde yazmıyor. Ben tek dingil olarak kullanıyorum. Ben bu şekilde kullanıyorum. Motor olarak çok fazla bir motor seçeneğimiz de yok. En düşük 200, yani 300 diyelim buna. 299 beygir ama 300 diyelim. Ben 408 olanı kullanıyorum. Burada zaten çok bir şey yok. Şanzıman, ZF şanzımanı işte zaten ben en sonkini kullanıyorum. 12 vites retarderli. Kabinimiz bu şekilde. Şu şekilde şöyle tersten de bakacağımız zaman bu şekilde var. Bir de şöyle farkı bu şekilde, lan yanlış bastım. Farkı da bu şekilde görebilirsiniz. Şu taraf iç mekan farkı bu şekilde olur. Ben galiba bunu kullanıyorum sanırım. Aynen bunu kullanıyorum. Birazdan araca tekrar bakarız. Boya kısımlarında yine farklı boya paketleri kullanıyorsanız onlar yine bu şekilde görünüyor. Bu arada birazdan dolar kurunu da açıklayacağız. Yani biliyorsunuz Steam dolara geçti. Onu da net size bilgilendireceğim. Ben şunu kullanıyorum. Sarı olanı kullanıyorum. Bunlar da aracın kendi orijinal renkleri. <coughs> Metalik renk sanırım bunlar. Aynen metalik renkler sabit. Ben bunu kullanıyorum. Burada plastik boyalık seçenekleri var. Şu an ben plastik kullanıyorum burayı. Buraya geliştirmedim. Burası bu şekilde veya şöyle çıkartabiliyorsunuz yan paneli. Şu DAF geleceleri hala DAF gelecesi buna destekli değil. Onu baştan söyleyelim.
Ben bu şekilde kullanıyorum ön tamponu. Yani Robis'te yapmadım. Etiketler de bu şekilde. Şöyle yan tarafları hızlı hızlı göstereceğim. Çok vaktinizi almak da istemiyorum. Şöyle gaf olarak bu şekilde. Şimdi bir böyle var. Tepe reflektörleri bu şekilde. Bir de bu şekilde var. Böyle bir de böyle var. Ben en son boyalı 3 olarak kullanıyorum. <clears throat> Yan deflektörü de bu şekilde kullanıyorum. Şu fark olan da şu alttakine araya modelini ekliyor. Burada plastik boyalı zaten şeyi var. Ön tarafta başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Şuraya bir boyalı veya standart ekleyebiliyorsunuz. Ben de standart olarak kurulu. Burada da 2023 logoyu koyabiliyorsunuz. Bunu çıkartırsak üstteki çıkıyor. O yüzden bunu iptal edelim. Bu şekilde. Zaten benim aracım var ama ben size göstermek amacıyla yapıyorum. Yan taraflara yine bayrak geleceğiniz varsa ekleyebiliyorsunuz. Buraya kadar gösterdik. Şuraya gösterdik. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. <clears throat> Şimdi yine dijital aynamız var. Biliyorsunuz DAF'ın yeni versiyonlarında hep vardı bunlar. <coughs> Şimdi şöyle bir şey var. Boyalı plastik kamerayı seçerseniz şunu. Şimdi burada da normal ayna koyabiliyorsunuz ön aynaya ama bunu eklerseniz buraya ekleniyor. Zaten DAF 2021 aracını görmüşsünüzdür. Burada ayna ekleyebiliyorsunuz. Burada aynen araç kokusu falan var ya, ızgara araçlarını ekleyebiliyorsunuz. Gene burada benim Cecil Megapack var. Ya bunlar standartlar arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. Şöyle direksiyonda 3 model direksiyonumuz var. Ben bunu kullanıyorum. Burada bir şey var mı? Telefon falan vesaire. Evet. Burada GAF yok ya. GAF'ın şeyi olsaydı GAF gelecesi destekli değil maalesef. Onu da söyleyeyim. Evet, ben bu şekilde kullandım. Kırsan geleceğimiz var altımızda bugün. Yani arkamızda Dorse'nin Kırsan gelecemiz var. Neredeyiz? Balkan gelecesindeyiz. Bugün bu arada arka plan rengi de bu şekilde ayarlanabiliyor. Gördüğünüz üzere. Yani ülkeye göre değişebiliyor. Mesela Fransa'yı mavi yapmışlar. İspanya sarı, Portekiz yeşil, İtalya yeşil. İşte bulunduğunuz yerler falan, işte Türkiye kısım kırmızı, Rusya tarafı kırmızı falan vesaire. Yani her ülkenin rengine göre ayarlamışlar. Güzel olmuş. Ha bu arada nereye gideceğimizi gösterecektim. Balkan gelecesindeyiz arkadaşlar, biliyorsunuz. <clears throat> Ben bugün serbest kesici yapacağım. Normalde altında yük var ama aynen rokayı şöyle vereceğim.
Buraya geçelim. Aynen şöyle yukarıya doğru çıkalım. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Şöyle Saraybosna tarafına doğru çıkarız artık. Bir de grafik modu kullanıyorum arkadaşlar. Şu an fark ettiğiniz üzere. Ücretli bir grafik modudur, bilginiz olsun. O yüzden onun linkini de paylaşımını yapamıyorum. O konuda da bilginiz olsun. Şimdi aracımızın içine geçelim. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Aracın sesi aynı. DAF 2021 ile aynı. Zaten model aynı olduğu için sadece XD versiyon geldi. Herhangi bir değişimi yok. ETS'ye hayırlı olsun böylelikle yeni aracımız. <clears throat> Şimdi biraz şu dolar kurundan bahsedelim. Biliyorsunuz Steam Türkiye'den çekildi. Şimdi bazı arkadaşlarımız hani dolar üzerine alınacağı falan vesaire, şimdi onu açıklayacağım. <coughs> Şöyle yolumuza bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar şu dolar mevzusunu bir anlatalım. Steam biliyorsunuz bugünün daha doğrusu gün itibariyle artık dolara geçti. Yani Türk lirası artık yok. Şimdi nasıl alacağız, nasıl edeceğiz falan onları bahsedeceğim ama alım şartı ile ilgili, yani oyun alma şartında herhangi bir değişiklik yok. Yani yine Türk lirasıyla alabiliyorsunuz yani kartınızla vesaire. <clears throat> Ama sadece bu sabit kur kalktı. Yani herhangi bir değişiklik olmadı aslında. Yani sadece Türkiye'nin sabit kuru kalktı bu Steam platformunda. Onu da size açıklayayım. Bu arada sokakları görüyorsunuz değil mi? Ben şu Balkan derecesine fena sardım beyler. <coughs> Gerçekten efsane ya. Gelen yok değil mi? Tamam, çıkalım abi. <coughs> Arada böyle bir öksürebilirim yine. Malum biliyorsunuz yine hastalığımız iyileşmedi. Yarı yarıya toparlıyoruz. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Steam her yani bize, yani daha doğrusu bütün ülkeye göre bir sabit kur veriyordu. Şimdi ETS'den örnek verelim. Zaten bizim en çok oynadığımız oyunlardan birisi bu. OMSI ve ETS 2. ETS 2 şu anda 290 lira arkadaşlar.
Dolar kuru geçtikten sonra 290 lira oldu. Şimdi ben bu mevzuyu anlatayım. Şimdi oyun hep sabit satıyor arkadaşlar. Yani 300 TL direkt sabit. Yani dolar çıksa da inse de yani hep sabit. Zaten bu zamana kadar bu şekilde iyi dayandı. Yani nasıl diyeyim size, oyun hep 40 liradan satışa başlamıştı falan vesaire. Ondan sonra baktı ki dolar fırlayınca sabit kur artık dedi ki ben bu oyuna bir gün fiyat güncellemesi yapacağım. İşte 150 TL yaptı biliyorsunuz. 150 TL'den sonra yine dolar yükselince dayanamadı. 300 TL yaptı oyunu falan vesaire. Yani birkaç oyun böyle bu şekilde yükseldi falan fişmeken. Şimdi dolar da artınca artık Türk lirasının bir değeri düşünce de bundan dolayı artık Steam TL'den çekildi. Bundan dolayı da artık dolar üzerinden satışı sunulacak ve şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Sabit kur kalktığı için yani stabil fiyat yok. Şu an dolar 28 lira diye tahmin ediyorum. Oyun şu an 290 lira olduğunu düşünün şu an. Zaten oyun 290 TL karşılığında. Ama diyelim ki dolar 28'den 29 oldu veya 30 lira oldu. 290 değil de dolar ne kadarsa o kadar artık vermek zorunda. Yani bu hani şey gibi düşünün. Hani bankalarda olur ya, yatırım olayı gibi düşünün. Hani işte dolar çıkınca işte TL'de şu kadar oluyor. Aynı bu mantıkta Steam platformunda bu şekilde ilerleyecek. Yani dolar fırlarsa 290 TL değil de işte 300 veya 400 lira gibi böyle bir düşünün. Yani nasıl ilerliyorsa gerçek hayatta artık o şekilde ilerleyecek. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Yani artık stabil bir fiyat yok. Örnek veriyorum, dolar şu an 2 liraya düştüğünü düşünün. Yani örnek veriyorum ki öyle bir şey olmaz zaten ama hani öyle düşünün. Dolar 2 liraysa oyun o şekilde olacak. Yani bayağı bir düşecek mesela. Öyle örnek vereyim. Oyunun fiyatı TL karşılığında öyle düşecek. Yani günümüz şartları nasıl olduysa artık Steam'de o şekilde yaptı. Bu konuda bilginiz olsun. Ve şu anda bu arada bugünden itibaren sonbahar indirimleri başladı. Alacak oyunlarınız veya eksik harita geleceğleriniz varsa şimdiden alın. O yüzden zaten biliyorsunuz ETS bayağı bir indirim geliyor. Şu an oyunun fiyatı 2 dolar. Bu oyunun şu anda indirimli hali sonbaharda ETS ve ATS ikişer dolara indi. Yani Türk parasının karşılığı 55 lira şu anda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şu anda 55 TL'ye alabilirsiniz. Eksik dereceleriniz varsa hepsini toplayın.
Ona göre hani en azından bir şekilde zaten indirimin gelmesi bir anda şu anda iyi oldu. Ona göre oyunda bu oyun oynayan arkadaşlar da eksik dereceleriniz varsa onları toparlamaya çalışın. Ona göre de <clears throat> sizler de eksik derecelerinizi alırsınız, en azından bir şeyiniz bulunsun. Şu anda ben diğer oynadığımız oyunlarının da ben fiyatlarını size söyleyeceğim. Şu anki fiyat ne kadar olduğunu size söyleyeceğim. Hemen hızlı bir şekilde onu da ayarlayayım. Hemen sizlere bilgilerimizi verelim. <coughs> Hemen şöyle hızlı bir şekilde açalım. Notlarımı almıştım. Bir saniye arkadaşlar, özür diliyorum. Bir yandan tabi sohbete gerek, bir yandan da şey yapıyoruz ama. Şimdi ETS ve arkasının fiyatları 290 TL ama şu anda indirim var 55 TL, yani şu anki güncel kurla, dolar kuruyla söylüyorum. Şimdi Fernbus, Cruisebus normal şartlarda ben hesabını yaptım, 865 TL'ye geliyor. 125 liradan 865 liraya çıktı. The Bus 1000 lira. Bizim oynadığımız The Bus. Ben 150 TL'ye aldığım oyun 1000 lira oldu. Omsi'de şu an 870 lira arkadaşlar. Bizim şu anki oynadığımız oyunların fiyatı bu şekilde. Bu konuda da artık yani bilginiz olsun. Ama dediğim gibi şu anda indirim var. Alacakları yani eksikleriniz neler varsa şu anda onları alın. Onları da tamamlayın arkadaşlar. Benim şu anda herhangi bir eksiğim yok. Herhangi bir şey gelmeden şu anda bu arada Fernbus'ta bir güncelle, yani bir harita gelecesi gelecek. Polonya gelecesi geliyor. Bakalım ne kadara çıkacak. Yani <coughs> bekleyeceğiz. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani hakkımız hayırlısı buymuş ama yapacak bir şey yok. Hayırlısı bakalım. Yani zaten biz genelde bu oyunları oynadığımız için yani o yüzden bir problem yok. Hani benim açımdan bir problem yok ama alacak arkadaşlar artık biraz zorlanacak bu durumda. Bakalım hani Epic Games'ten de bir bakacağım. Hani Epic Games'te şu an fiyatlar ne kadar, diğer oyunların fiyatları. Onları da kontrol edeceğim. Evet. Konu bu şekilde arkadaşlar. Yani sabit kur olayı sayesinde. Yani şu an hani öyle bir şey yok. Sadece sabit kur olayı kalktı. Yani sabit fiyat olayı kalktı bize. Onun dışında bir problem. Yani onun dışında bir şey, herhangi bir değişiklik yok. <clears throat> Yine TL üzerine alacaksınız oyunlarınızı. Onda bir sıkıntı yok. Sadece sabit kurdan çekildi. Onun dışında problem yok. Evet, DAF da bu şekilde arkadaşlar. Yalnız grafik moduyla bir efsane. Yani birçoğunuz bu grafik modunu da biliyorsunuz zaten. Ücretli bir grafik modu. Zamanında biz bunu kullanmıştık. Şu anda zaten 1.48'e şey yaptı.
Evet. Bitki çayımıza geldi. Allah o kadar hastayım ki. Yine üşütmüşüz. Ama aracın orijinal sesi de güzelmiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani gerçekten. Ha 3 tekerleri var. 3 kademe. Ardından sağdan geç şöyle sol sinyali verelim. Ha bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bazı arkadaşlar şimdi ben bu konuyu açıkladım da. Aa bak bu oyun 300 TL mesela örnek veriyorum. Bir oyun alayım 300 TL. Belki 15 gün sonra dolar çıkar da işte ondan sonra ben bunu işte iade edeyim falan bilmem ne, o konu onu hiç yapmayın. Ne kadar alırsanız TL karşılığında örnek veriyorum 200 TL'lik bir oyun aldınız. İade ederseniz yine 200 TL hesabınıza geri yüklenir. Veya Steam cüzdanına eklenir. Yani öyle bir şey yatırım olayı yok bunda. Onu söyleyeyim yani. Onu şimdi hayalini kurmayın. Zaten öyle bir şey olması mümkün değil yani. Onu kimse yapmaz onu. Ama o konuda başkan söyleyeyim yok efendim böyle böyle şöyle şöyle ben hemen şey yapayım falan. Döviz değil abi o iş. Öyle söyleyeyim yani. Bu sadece platform, oyun platformu olduğu için. Yani o konuda da bilginiz olsun arkadaşlar. Sonra vay efendim böyle böyle şöyle şöyle. Motor freni bu şekilde ama motor freni de çok ses gelmiyor. Of araba yan yakacak. Kaç ton lan bizim şey? 16 ton mobilya taşıyormuşuz. <coughs> Bu arada şu an kullanmış olduğum mikrofon FIFA Apple Game A6K arkadaşlar. Geçen bunun ismini de söylemiştim. Hatta Yorumlara linki koymuştum ben. Yorumlara hani Otokarkent videosu çektik, modifiyeli bir aracımız vardı bizim. Onu çekmiştik. Mert kardeşime selam olsun bu arada. Onun aracıydı. <clears throat> Ona yapılan özel araçtı. Ben orada ilk videomu çekmiştim. Ya, hakikaten gerçekten çok kaliteli buluyorum. Tekrardan söyleyeyim. Eğer siz de böyle yayın ortamı düşünüyorsanız hani bu şekilde ben bunu kesinlikle öneririm arkadaşlar. Hakikaten hani güzel bir mikrofon tavsiye ediyorum. Bu arada tekrar söyleyeyim. Şimdi bu mikrofonun iki modeli var. A6V ve A6K. Benim kullandığım tripodlu, yani masaya bağlanabilir büyük bir tripodu var bunun. Yani K modelini kullanıyorum. V modelinde ise küçük bir tripodu var. Masaya koyulmalık. Ben ondan almadım çünkü zaten biliyorsunuz biz simülasyon oyunları oynadığımız için yani direksiyon falan koyulacak yer yok. Zaten uzağa koysam benim sesim gelmez. Direksiyon sesini duyarsınız. Hani o hani FPS oyunları işte CSGO yani CS2 diyelim. CS2 daha doğrusu. Onları oynamanız için işte biz buradan girmeyecektik. Geri gel. Sınır kapısı burası. O yüzden dur geri gelelim de. <clears throat> Hani biz o kır oyunları bıraktığımız için artık onları oynamıyorum ben. Çok hileler çok gelmeye başladı. O yüzden ben bıraktım yani. O yüzden oynamıyorum. <clears throat> CS2 ne kadar olmuş acaba? Ona bakmam lazım da. <coughs> Hadi abi aç şu kapıyı. Heh. Yani o yüzden ben K modelini aldım. Yani yukarıya, aşağıya, sağa, sola işte yana çevirebiliyorsunuz. Üstünden mesela direkt kapatabiliyorsunuz abi. Yani mesela az önce annem mesela bardak getirdi işte bir şey getirdi bana. Hani ses duyulmasın az önce oradan kapatmıştım ben. O şekilde onun şeyi var, kısa yol butonu işte RGB mesela çok hoşuma gitti. RGB'si çok çok iyi. Ben İtopya'dan aldım arkadaşlar. Yeni Bosna'daki AVM'den aldım ben. Şimdi amacım şu masayı bir tamamen bir geliştirmek. İlk başta hedefim o. Daha sonra monitör alacağız. Şöyle kıvrımlı 27 inçlik bir monitör alacağız. Daha sonrasında başka bir şeyimiz yok. Her şeyimiz tamam zaten.
Evet, şurada ileride bir mazotçu var. Ben orada bitireyim arkadaşlar. Zaten bu bölümü sadece hani araç tanıtımı için ve bir de sohbet muhabbet için video çektim. Şu dolar kuru mevzusunu anlattım. Steam'de nasıl artık ilerleyeceğini daha doğrusu anlattım. Çünkü birçok bilmeyen arkadaşlarımız var bu konuyla ilgili, aydınlatmak istedim. Hem de yeni gelen aracımızı da tanıtmış olduk. Gördüğünüz gibi güzel araç, ben beğendim ya. Bu arabayı ben beğendim. Zaten DAF 2021'i kullanmıştık zamanında işte yayınlar olsun vesaire ama son birkaç aylarda kullanmıyorum ben. Baktım ki bu XD modeli gelmiş. Dedim bir kullanalım. Gayet de güzel oldu. Beğendim yani arabayı. Sizler de kullanabilirsiniz. Arada sürerim bu arabayı ya ben. Bir canlı yayınlara inşallah dönecek şu 2024'te de. Ondan sonrasında <laughs> bakarız arkadaşlar. Ama araç bile sağa bak güzel olmuş. Yani bunlar böyle modifiye falan olmaz bu araçlar ya. Ya tamamen böyle şey. Evet arkadaşlar, aracımız bu şekildeydi. Tanıtımını yapmış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi şu anda sonbahar indirimleri var. Bilginiz olsun, oyun şu an 2 dolar. Yani 55-56 liraya geliyor. Ona göre eksik dereceniz varsa alın. Ona göre cebinize bulunsun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.